Evet, dokuzuncu denemenin ilk sorusu diyor ki bu parçada altı çizili sözlerin yerlerine yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şunu unutmayın. Fil dişi kulede yaşamak arkadaşlar toplumdan kendini soyutlamak demektir. Bu birkaç tane e, Türkçe sorusunda karşımıza çıktı. Onun için doğru cevabımız Bursa. Zaten imtiyaz da ne demektir? Ayrıcalıklı olmak demektir. Onun için birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa diyoruz. İkinci sorumuz, yukarıdaki sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Şimdi öncelikle şuradan başlıyoruz. beş şöyle okursak olur. Çok böyle bunun bir pratik yöntemi olmadığı için bu şekilde en azından sıralamayı vereyim. Böyle okuyayım arkadaşlar. Ama şunu yapabilirsiniz. Hani neyle başlayabilir? En uygun neyle başlayabilir? Bulabiliyorsanız buradan başlarsınız. En son ne olabilir? Buradan başlarsınız ama dediğim gibi herhangi bir pratik bilgisi yok bunun. Çünkü birçok cümle çeşidi var. Birçok cümle var. Farklı farklı kurulan cümleler var. Ama genellikle özne e, başta olacak ve yüklem de tabii ki sonda olacaktır. Buna dikkat edin. Ama diğer bağlantıları parçayı okuduktan sonra kurabilirsiniz. Diyor ki ben haftalarımı mutlu bir sefillik içinde öyküleri hangi sıra koyacağımı çözmeye çalışmış, nasıl şekillendireceğimi düşünmeye harcamış olsam da sen içinden geldiği sırayı, sırayla okumalısın. Çünkü yazarlar bir tek alışveriş listelerini kendileri için yazarlar diyor. Onun için bizden ne istiyordu? Baştan ikinci olur istiyordu. Baştan ikinci olan üç numaralı cümle. O halde doğru cevabımız da Ceyhan diyoruz. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir? Doğru cevabımız Adana. Şimdi parçada şunu anlatıyor. Parça ne diyor? Diyor ki bu demektir ki yaşadığı dönemde olup bitenlere gerekiyorsa gözlüğünü takarak, gerekiyorsa dürbünle bakmalıdır. Öyle olaylar vardır ki bir bilim adamı gibi mikroskop altında incelemeli onları. Yani burada şunu demek istiyor. Detaylara girmeli, konuya hakim olmalı, bilmeli demek istiyor. Devam ediyor. Bu bilinçte olmayan sanatçı yaşanan gerçekleri sisli bir bulut ardındaymış gibi izleyecek ya da hiç göremeyecek. Gerçekleri göremez, bilemez. Sisli bir bulutun arkasını göremiyoruz değil mi? O halde bunu destekleyen nedir? A seçeneği. Çünkü Servet-i Fünun romanlarında İstanbul dışına çıkmamışlar ve çıkmadıkları halde Anadolu insanını anlatmaya çalışmışlar. Bu da gerçekçi olmaz. Sisin arkasındakini görmeye benzer. Görmeye çalışmaya benzer arkadaşlar. Ne diyor A seçeneği? Servet-i Fünun romanında İstanbul dışına çıkmayan yazarların elinden çıkan eserler Anadolu insanının ve büyük yığınların sesini dile getirmekte başarılı olamamış. Çünkü bir bilim adamı gibi gerçekçi yaklaşamamış. Olaylara sisli bir bulut ardındaymış gibi bakmışlar. Doğru cevabımız Adana'ydı. Dördüncü sorumuz, bu parça ikiye bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Doğru cevabımız Ceyhan. Hemen sebebini söyleyeyim. Şimdi İlk üç cümlede şiir dilinin özelliğinden bahsediyor. Ama dörtten itibaren şiiri anlamak için okurun da çaba gerektirmesi, çaba harcaması gerektiğinden bahsediyor. Tekrar söylüyorum. İlk üç, üç cümlede şiir dilinin özelliğinden, dörtten itibaren şiiri e, okurun da, e, şiiri okuyan kişinin de o şiiri anlamak için çaba göstermesi gerektiğinden bahsediyor. Onun için doğru cevabımız Ceyhan'dı. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerin hangisi bu parçada yazarın yakındığı durumlardan biri değildir? Doğru cevabımız Adana. Bilgisayar oyunlarının sıkıntılı hayatı daha da çekilmez kıldığından bahsetmiyor. Hayatımız sıkıntılı diyor, tamam, ama bilgisayar oyunları yüzünden daha da sıkıntılı hale geldiğinden bahsetmiyor. Hatta yukarıda o sıkıntıyı biraz aldığından da bahsediyor. Onun için doğru cevabımız Adana olacaktı. Altıncı sorumuz, bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak verilmiştir bu parça? Şimdi doğru cevabımız Denizli. Ve şöyle bakıyoruz. Çevirilerde genel olarak karşılaşılan sorunlar neler oluyor? Bana kalırsa en büyük sorun diyerek o sorunları anlatmaya başlıyor zaten. En büyük sorun zorluk, en büyük zorluk cümle kuruluşlarıyla, yapısıyla ilgili. Ve şuraya dikkat edin. Kelime düzeyinde de zorluklar var. İkinci bir zorluktan bahsediyor. Asıl zorluk diyerek bak bir başka zorluktan bahsediyor. Dolayısıyla burada şunu söylüyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Çevirilerde genel olarak karşılaşılan sorunlar, yani zorluklar nelerdir sorusuna karşılık olarak söylenmiş bu soru diyoruz. Yedinci sorumuz, bu parçanın sonunda anlatımın akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İşte burçlardan bahsediyor. Diyor ki sonra da her bir kişiye özel kapalı zarflarla verilmiş ve kişilik tanımlarında e, bildik cümleler yer alıyormuş. Standart kişilik tanımlamasının kendisine yüzde seksen yüz arasında uyduğunu söyleyen farklı burçtaki deneklerin oranı yüzde seksen dokuz nokta yediymiş arkadaşlar. Her bir kişiye özel kapalı zarf verilmiş. Yani astrolojik kişilik tanımlarındaki genel ifadeler tek tek bireylere uygulanınca doğruymuş etkisi yaratıyor, uyandırıyor. Bundan bahsediyor. En uygun bu tamamlıyor. A seçeneği. Diğerlerinin parçayla bile çok, çok alakası yok. Mesela E seçeneği. Burç meselesinde kuşkuyla, daha doğrusu rasyonel yaklaşan pek çok kişi var. Bundan bahsetmiyor. Şimdi doğum tarihleriyle D seçeneğinde davranışların ilişkili olduğunu savunan astroloji önemli bir kavramdır. Astrolojinin önemli bir kavram olduğundan bahsetmiyor. Sadece astrolojiyle ilgili bir saptamadan bahsediyor. Ve C seçeneği burçlara inanıp inanmamak, bunlardan da bahsetmiyor arkadaşlar. En uygun A seçeneğiyle e, tamamlanabilirdi.
Sekizinci soru güzel bir soru olmuş. Sizi çeldirebilir, yanıltabilir. Yukarıdaki cümlede sözü edilen sanatçının edebiyata getirdiği yenilik nedir? Onu kendisinden öncekilerin yazıya musallat ettikleri üsluptan kurtarmak. Şimdi şiirde veya edebiyatta üslup demek, biçim demek, söz oyunu yapmak demek. Kelime oyunu yapmak demek. Lafı dolambaçlı, burada lafı uzatmak anlamında değil. Dolambaçlı yollardan derken süslemekten bahsediyor. Eğer bundan kurtardıysa, üsluptan kurtardıysa bu nedir? Artık sadedir arkadaşlar. Çünkü sadelik, yayınlık, e, kelime oyunlarına yer vermemek demektir. Doğru cevabımız da Ceyhan olacaktı. Sadelik, yalın, yalınlık eşittir. Tekrar söylüyorum, ikisi aynı şey. Sadelik, yalınlık. Anlatımda söz sanatlarına yer vermemek, yazıyı fazla süslememek demektir. Evet, üsluptan kurtarmak da evet budur. Çünkü biliyorsunuz edebiyatta üslup, biçim özelliği dediğimiz zaman hep bize ne geliyor? Anlatımın e, özenli olmasından geliyor. O da nasıl olur? Tabii ki benzetmeler yaparak, söz sanatları kullanarak, yazıyı süsleyerek böyle olur. Bundan kurtardığı için doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Dokuzuncu sorumuz, parçaya göre ayak izi hesaplamasında esas alınan unsurlar arasında hangisi yoktur? Doğru cevabımız tabii ki Bursa. İkincisi yok burada. Yani fosil yakıtların atmosfere saldığı karbondioksit miktarı ne kadar, bundan hiç bahsetmemiş. Ama şöyle diyor. Bu hesaplamaya fosil yakıtlarının atmosfere saldığı karbondioksit miktarını emmek için gereken orman alanları da dahildir. Orman alanlarından bahsediyor, ormanlık alanlardan, ama dediğim gibi burada o e, karbondioksit miktarını bilmiyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa. Diğerlerini zaten kolayca bulmuşsunuzdur. Onuncu soru. Bu parçadaki altı çizili sözcükler aşağıdakilerden hangisine gönderme yapmaktadır? Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Çünkü kılıçlar kınına girince artık savaş bitmiş. Yani kılıcını çekiyorsan ne olacak? Savaşacaksın. Ama takıyorsan artık savaş bitmiş demektir. Yani barış zamandan bahsediyor. Yukarıda da tekrar okursak son Dünya Savaşı'nda Fransız toprakları yarı yarıya düşman eline geçince memleketin büyük çoğunluğu ümitsizliğe düşmedi. Canını dışarı takarak, yani savaş zamanı bundan bahsediyor. Hani gönderme yapmaktadır. Direkt karşılığı değildir arkadaşlar. Ona gönderme yapıyor. Savaş zamanına gönderme yapıyor. O için doğru cevabımız Ceyhan ama en net ikinci altı çizili ifadeden çıkıyordu. Kılıçlar kınına girince artık demek ki burada barış var demektir. on birinci onuncu sorumuzun doğru cevabı tekrarlayalım Ceyhan.
on birinci sorumuz, bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisi kesin olarak çıkarılamaz? Doğru cevabımız Bursa. Fransız yazarlar anlayışlarını doğal olarak savaş sonrasında da sürdürmüşlerdir. Hayır, buna karşı çıkıyor. Yukarı bakarsanız sonuna bakın arkadaşlar. Ama Fransa bağımsızlığına kavuşup da kılıçlar kınına girince, yani barış zamanı gelince Kurtuluş Hareketi'ne katılan kalemlerin değişik yaratılışlara, görüşlere, düzenli hayata dönmelerinden daha doğal bir şey olmazdı. Yani yazarlar anlayışlarını devam ettirmemişler. Onun için doğru cevabımız Bursa oluyordu. Evet arkadaşlar, geldik dokuzuncu denememizin sözel mantık sorularına, yani on iki, on üç, on dört, on beşinci sorularımıza. Burada bir çapraz tablo yapacağız. Çeşitli kişiler var. Bunlar öğlen yemeğinde neler sipariş etmişler? Hemen bakalım. Çorba, başka başka şöyle yazayım. Çorba, tavuk ve makarna sipariş etmişler. Ve bunları iki tane ayrı firmadan sipariş etmişler. Şöyle yapalım. Bir de firmaları bulmaya çalışalım. Böyle kişi ürün sorusu daha önce de bahsettim. Ki sözel mantık videolarımda da, kitapta da hep aynı şeyden bahsediyorum. Sözel mantık kitabında da. Çapraz tablo yapın. Kişi sayısı fazlaysa böyle. S ve K firmaları çorba, tavuk ve makarna sipariş ediyor. Diyor ki herkes sadece bir yemek sipariş etmiştir. K firmasından her yemek bir kez sipariş edilmiştir. Yani çorbadan bir tane sipariş edilmiş burada. Tavuktan bir tane. Makarnadan K firmasından her yemek bir tane. Çorba ve tavuğu üçer kişi. Bak buradan sayıları buluyoruz. Şimdi K firmasından her bir bir tane sipariş edilmiş yazdık. Çorbadan toplam üç kişi sipariş ettiyse birini zaten bulduk. Demek ki ikisi de böyleymiş. Bunlarmış. Tavuğu üç kişi demek ki böyleymiş. O zaman makarnaya iki kalır. Makarna da böyleymiş. En azından bu kutu içindekilerini bulmuş olduk. Şuradan renk değiştirerek devam ediyorum ben. Diyor ki Didem, Didem S firmasından çorba sipariş etmiştir. Hemen şuraya D yazıyorum arkadaşlar. D'yi yazdım. Ve Didem elendi gitti. Şuradan da eleyim gitsin. Didem gitti. Ceyda makarna sipariş etmiştir ama şimdi şurada mı Ceyda, burada mı Ceyda? Şimdilik bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdilik bilmiyoruz. Onun için buraya geleceğim. Evet. Feyyaz ve Gizem aynı yemeği aynı firmadan sipariş etmiştir. O ne olacaktır? Tavuk olacaktır. Feyyaz ve Gizem. Şimdi bakın bu ifadeyle orada yuvarlak içine aldığım ifadeyi birleştirmemiz gerekiyor. Gizem ile Ceyda farklı firmalardan yemek sipariş etmiştir. Şimdi Gizem gördüğünüz gibi S firmasından.
Demek ki burada e, Ceyda ne olacak? K firmasından olacak. Ama şurada sol tarafa bakın. Ceyda makarna sipariş etmiştir. Bunu da biliyoruz. Demek ki Ceyda burada arkadaşlar. Bak, makarna olduğunu biliyorum. Bir, Gizem'den farklı bir firmadan sipariş verdiğini biliyorum. Gizem'in de burada S firmasından sipariş verdiğini bildiğim için gittim. Burada Ceyda'yı K firmasına yazdım. Ve son ifade Haldun, Haldun, Harun diyecektim birden. Haldun ve Emrah'ın sipariş ettiği yemekler aynıdır. Bu ne olabilir? Çorba olabilir. Ama, ama, aması var tabii ki. Haldun buradaysa Emrah burada. İkisi de yer değiştirebilir. Yazmadığım kim kaldı? A kaldı, B kaldı. O zaman bunlar da kendi aralarında yer değiştirebilir. A ve B. Değişkenlerimiz var. Bu çift yönlü ok işareti kendi aralarında yer değiştirebilir anlamında kullanıyorum. Yoksa bir tablo daha yapmak zorunda kalıyorum. Ve ilk sorumuz on ikinci soru. Diyor ki buna göre Armağan, Feyyaz, Haldun adlı kişilerden hangileri K firmasından yemek sipariş etmiş olabilir? Armağan olabilir. Burada görüyoruz K firmasından. Burada gördük. Feyyaz olamaz çünkü Feyyaz yukarıda tavuk sipariş etmişti S firmasından. Armağan olur dedik. Şöyle yapalım. Haldun olabilir mi? E tabii ki burada yer değiştiriyor arkadaşlar Emrah'la. Demek ki Haldun da burada olabilirmiş. O halde doğru cevabımız bir üç var mı? Denizli. on üçüncü sorumuza bakıyoruz şimdi. Hemen on üçe geldik. Diyor ki buna göre Banu, Emrah, Gizem adlı kişilerden hangilerinin sipariş ettiği yemek kesin olarak bilinmektedir? Banu'nun bilmiyoruz. Makarna mı, tavuk mu? Bilmiyoruz. Emrah'ın biliyoruz arkadaşlar. Emrah neyi bilmiyoruz biz? Firmayı bilmiyoruz. Yani çorba mı? S mi, K firması mı? Bunu bilmiyoruz. Ama sipariş ettiği yemeği biliyoruz. Emrah var. Gizem var mı? Gizem. Gizem'in de sipariş ettiği yemeği biliyoruz. O da neymiş? Tavukmuş. iki ve üç yani doğru cevabımız Denizli. Ve on dördüncü sorumuza geçiyoruz. on dört. Şöyle yapalım. Hemen bakalım. Hangisi kesin olarak yanlıştır? Banu ve Ceyda aynı firmadan yemek sipariş etmiştir. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü burada yer değiştirme özelliği var. Bakın şöyle. Banu'yu buraya alabilirim. Böyle. Demek ki aynı firma olabilirmiş. İkisi de K firması olabilirmiş. Tamam. Eski haline getirdim. A seçeneği olabiliyor. Haldun ve Emrah aynı firmadan. Bu imkansız arkadaşlar. Bak aynı yemek oluyor. İkisi de çorba ama firmalar farklı. Biri S, diğeri de K firması. Onun için doğru cevabımız Bursa diyoruz. Ve son sorumuza bakıyoruz. Diyor ki son soru. Armağan'ın Ceyda ile aynı firmadan sipariş verdiği biliniyorsa, yani ikisini de K firması diye kabul edeceğim. O zaman burada artık yer değiştirme özelliği yok. Şöyle yapalım. Armağan burada, Banu burada. Hangisi kesin olarak doğrudur? O halde şöyle bakalım. Doğru cevabımız Edirne. Cevap üzerinden gidelim. Banu ve Didem aynı firmadan yemek siparişi vermiştir. Evet, her ikisi de gördüğünüz gibi Burada S firmasından yemek siparişi vermiş. Doğru cevabımız Edirne dedik ve Türkçe adına bir denemenin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.